<laughs> Ne yapıyorsunuz lan? Enva kodumun fakirleri he? Fakirler. Şu camı açın biraz ya. Oğlum içerisi leş gibi fakirlik kokuyor ya. Benim ne işim var burada ya? Vay amına koyayım be. He? Vay amına koyayım be. Victor Osimhen nedir lan? He? Değeri yüz milyon euro olan Victor Osimhen'i... Şoktayım. Ben de şoktayım. Dünden beri buna alışmaya çalışıyorum. Artık böyle takılacağım. Artık tabii zenginlik. Tabii pro içeceğim artık. Kesin. Artık içeceğim, içeceğim, çekeceğim. He. Victor Osimhen nedir lan? Adamın değeri yüz milyon euro la bak. Aktif forvetler arasında şu anda bir Haaland, iki Mbappe, üç Osimhen. La ben daha ne yapayım la? Daha beyler bu dakika itibariyle Türkiye'de transfer raconu bitmiştir. Artık artık bundan sonra daha iyisini hiç kimse yapamaz. Bu yaşta bu değerde kimseyi getiremezsiniz. He, Galatasaray siker adamı. Alo, emniyet mi? <laughs> Bir banka soygunu ihbarında bulunmak istiyorum. Evet evet banka soyuldu. Bir tane, yok bir tane değil, on tane soyuldu, on tane. Yüz tane banka soydular, yüz tane gözümün önünde soydular. Lütfen gelin, lütfen gelin yakalayın. Galatasaray, Galatasaray soydu. İmkanı yok, alamazlar bu adamı yoksa. Kesin banka soydular. Yüzlerce bankayı hortumladılar. He. Banka olmasa bile e, kara borsa olabilir, oradan alabilirsiniz. He, ya kara para aklama, böyle insan ticareti falan olabilir. Ya kesin bir şey yapmıştır bu ya. Lütfen gelin araştırın alın ya. Kafayı yiyeceğim burada ya. Nasıl aldılar bu adamı ya? Lütfen gelin, bekliyorum. Şşt, bana bak, nasıl aldın lan? Nasıl aldın? Osimhen'i nasıl aldın? Anlatsana la, gözünü seveyim. Osimhen'i nasıl aldın? Anlat la, Osimhen'i nasıl aldın? Sen nasıl? Kara borsa işin değil mi? O kadar para var mı la orada? Osimhen'i nasıl aldın? Anlat la. Anlat, yapacağın işi sikeyim. Anlat oğlum. Anlat, nasıl yaptın? Osimhen'i nasıl aldın? Haaland'ı da al piç, Haaland'ı alsana. Haaland'ı al, çok güzel. Haaland'ı, Haaland'ı da getir Mbappe ile beraber. Oynatsana göt, yapacağın işi sikeyim. Nasıl aldın Haaland? Şeyi Osimhen'i nasıl aldın? Kafayı nasıl aldın Osimhen'i? Vallahi helal olsun. Gerçekten pes. Yani ilk duyduğumda bayağı taşrak geçmiştim. Galatasaray gitsin önce götüne don alsın demiştim. Çok güzel göt oldum. Gerçekten de göt oldum. Bence gelmiş geçmiş en sansasyonel transfer. Harbi hala şoktayım. <laughs> Niye şoktasınız oğlum? Galatasaray dünyanın en taşşaklı takımı değil mi? Tabii ki de dünyanın en taşşaklı oyuncuları da Galatasaray'a gelecek. Bu böyle yani, artık kimse size gelmez yani. En iyiler hep bana gelir. Avucunuzu yalarsınız. Taraftar çıldırdı. Mbappe'yi istiyor. Vay benim Dursun Başkanıma bak be. Ulan, ne, ulan nasıl nur yüzlü bir insan ya. Ben senin değerini bilememişim ya. Ciddi bir şey söyleyeyim mi sana? Çok yakışıklı. Yemin ediyorum çok yakışıklı. Dikkat ettin mi? Suratına, cildine. O kadar pürüzsüz bebeksi. Bazı şerefsizler yağlı surat diyorlar. Çok bebeksi güzel bir cildi var ya. Alo. Şerefsiz, namussuz, haysiyetsiz Napoli ile mi görüşüyorum?
Ne haber şerefsiz Napoli? Haysiyetsiz. Ben Fenerbahçe. Beni hatırladın mı he? Ulan sen ne şerefsiz bir takımmışsın la. Oğlum benim bugüne kadar sana iyilikten başka neyim dokundu la? Sen bunu nasıl yaparsın la bana? Oğlum ben sana Elif Elmas'ı verdim. Kim Min-jae'yi verdim ben sana. Ben bunları yapıyorum sana, sen gidiyorsun yüz milyon euroluk adamı Galatasaray'a veriyorsun ha. Piç. Şu bana bak, bir şey diyeceğim sana. Osimhen'i nasıl aldın lan? Nasıl aldın Osimhen'i? Alırken nasıl aldığını göstersene. Alırken ilk aldığın anı anlatsana. Nasıl aldın Osimhen'i? Osimhen'i aldın mı lan? Nasıl aldın? Gerizekalı Osimhen'i. Lan oğlum PlayStation oyununda hile yaparak Osimhen'i Türkiye'ye getirsen oyun bir süre sonra hata verip kapanır amına koyayım. Hile yapıyorsun sen de. Osimhen'i nasıl getiriyorsun sen ya? Osimhen'i nasıl alınır ki anlatsana biraz. Osimhen çok mu param var? Param var mı? Beni de alsana. Hı? Al. La şey diyeceğim sana. Amartey ile Aboubakar'ı sana vereyim mi? Alsana la, başıma bela oldular la. O değil de benim de doğdu güneşim. Haberiniz var mı? Şenol Hocam tekrardan geldi. Çok mutluyum ya. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Çok güzel şeyler yapacağız ama tabii gündem Osimhen. Yani araya kaynadı bizim olayda. Evet, Fener Efendi. Adam çok yazık la hakikaten. Yani sakatlığından dolayı Icardi'nin derbide oynayamamasına sevinen Fenerbahçe Osimhen şoku. Harbi bahtsız bu adamlar gerçekten. on yıl sonra tam şampiyon olacak adam gidiyor Osimhen çekiyor lan. Ya tamam oğlum abartmayın, Osimhen kim ya? Osimhen kim ya? Osimhen kim abi? He? Napoli'nin kadro dışı bıraktığı adam. Osimhen kimdir yani? Zaten iyi bir topçu olsaydı dünyada bir ton takım var, hepsi alırdı. Galatasaray'a mı kalırdı Osimhen? Zaten dört aylığına gelmiş. Böyle transfer mi olur? dört aylığına. Ocak ayında gidiyormuş. dört aylığına. Galatasaray, enayi Galatasaray'ın paralarını söğüşlemeye gelmiş. He, enayi. Kerem Aktürkoğlu'nu da gönderdi enayi. Orta saha yok, kanat yok. Gidiyor Osimhen alıyor. He, ayran yok içmeye, tahterevalliyle gidiyor sıçmaya. Ulan kodumun fakiri, bir kere senin teknik direktörün bile Osimhen'e aşık lan. Ne diyordu Mourinho? Osimhen muhteşem bir futbolcu. Stili aynı Drogba'ya benziyor. Bu arada Drogba da bende oynadı. He. Param olsa kesinlikle Osimhen'i alırdım. Param olsa da ben alsam. <laughs> Adamcağız nereden bilsin gariban Fener'e gidecek de parasız kalacak. Ayrıca o dört ay muhabbeti de yalan. Osimhen bir sene bende. Ayrıca bir ton transferleri de gelecek, haberin olsun. Sol bek aldım. <laughs> Dünyaca ünlü İsmail Jakobs'a. Lan o kadar çok param var ki transferleri unutuyorum ya. İsmail Jakobs'u aldım ya. <laughs> Tabii ya, tamam lan tamam, çözdüm. Çözdüm oğlum, Osimhen'i nasıl aldığını çözdüm. Bu var ya, bu kesin bütün parasını Young Boys maçında Young Boys'a bastı. Kesinlikle başka açıklaması. Vay çakal. Şampiyonlar Ligi'nden eleneceğim ayağına. Büyük vurgun yaptın he. Ulan vallahi helal, nasıl yap? Lan sen nasıl yenileceksin lan kendi evinde Young Boys'a, böyle bir şey var mı? Acaba ben de mi yapsam lan? He? Rakibi oynayayım diyorum, para kaz. Ama yapamam ki. Ben nasıl? Ben sürekli kazanıyorum. İstesem de istemesem de kazanıyorum. O zaman para kaybederim. E kendime oynayayım desem bu sefer rakip kazanır. Çünkü bugüne kadar benim hiçbir kuponum gelmedi. Ne diyordu Acun? Türkiye'ye gelmez denilen süper yıldızlar gelecek, göreceksiniz diyordu. Meğerse bizim için söylememiş o lafı, doğru. Başkaları için söylemiş.
Ulan bu adam gidip Osimhen'e misilleme olarak Turabi'yi getirmesin bizim takıma. Vay be, Osimhen, Icardi, Batshuayi. Şu forvet hattını görüyor musun? Sana yemin ediyorum dünyada hiçbir takımın böyle güçlü bir forvet hattı yoktur. Bak Real Madrid, City hepsi dahil. Böyle bir şey olamaz ya. Bak sadece Osimhen'in piyasa değeri on altı Süper Lig takımından daha fazla. Bak düşünün. Bak akrabam, yani örnek veriyorum, kusura bakma, yanlış anlama lütfen. Yani Trabzonspor'un kadro değeri doksan altı milyon euro, Osimhen'in yüz milyon euro. Ya, yanlış anlama lütfen. La oğlum adamın yüzüne karşı böyle şeyler söylenir mi la? Adam üzüldü la. Baksana pıstı içine adam la. Yazık, ayıp sana, yazıklar olsun la. Bu arada ben de efsane bir transfer yaptım. Onu niye kimse konuşmuyor he? Onu niye? Benfica'dan oğlum Joao Mario'yu aldım la. Rafa Silva'nın bacanağı. O kadar iyi anlaşıyorlar ki bak o asist yapıyor, o kadar. Müthiş bir transfer. Onu konuşsa yüz milyon euro değeri var. <laughs> yüz milyon euro. Ya bence yüz milyon euro değeri var. E, kimse konuşmuyor ama onu. E, şey Amartey'in değeri beş euro ama. Onu istersen sana verebilirim. Aha.